Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Valencia ve Girona karşı karşıya geliyor. Bu iki takım arasındaki maçlar genellikle son derece çekişmeli ve heyecan verici geçmektedir. Valencia özellikle iç saha maçlarında güçlü bir performans sergileyerek rakiplerinin üzerinde baskı kurmaktadır. Diğer yandan Girona ise deplasmanda oynamasına rağmen karşılaşmalardan puan ya da puanlar çalmayı başaran bir takım. Ancak Valencia'da oynanacak bu maçta iç saha avantajının Valencia için belirleyici olacağını düşünüyorum. Ayrıca karşılıklı gollerin atılacağı bir maç olacağı tahminimde. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.